Brawl Stars iki bin yirmi dört yılında aynen bu şekilde gözüküyor. Peki ya oyuna iki bin on sekiz yılında giriş yapsaydınız neler görürdünüz? Öncelikle oyunu iki bin on sekiz yılında indirseydiniz böyle bir ekran sizi karşılardı. Ve oyunu indiren ilk kişilerden birisi olduğunuz için Yıldız Şeli kostümünün bedavaya sahip olabilirdiniz. Ben dahil birçok oyuncu bu kostümün anlamını anlamamıştık ama oyuna eklenen tonlarca kostümün ardından bu kostümün ne kadar değerli olduğunu şimdi anlıyoruz. iki bin on sekizde oyuna yirmi iki tane karakter vardı. yedi Kupayolu karakteri, üç ender karakter, üç süper ender karakter, üç destansı, iki gizemli ve üç efsanevi olmak üzere oyunda yirmi iki tanecik karakter var. Tabi şu anda oyuna yetmiş beş tane karakter var ve her yeni karakter geldiği zaman eski karakterler unutulmaya yüz tutuyor. Şu anda olduğu gibi aksesuar, eşya, hiperşarj hatta ikinci yıldız güçleri bile yoktu. Sadece bir yıldız gücünü açtığınız zaman karakteri maxlıyordunuz. Brawl Pass yoktu. Kutu biriktirme sistemi vardı. Brock, Bo, Daryl, Mortis, Tara ve Leon gibi karakterlerin sesi yoktu. Rico'nun adı Rico değil, Ricochet'ti. Oyunda etkinlik biletleri vardı. Star hediyesi değil, kutu açılımı yapar ve karakter çıkarmaya çalışırdık. Tabii ki daha bu kadar değildi. Part iki için like atıp kanala abone olmayı unutmayın. yetmiş bin aboneye çok az kaldı.